ORHAN ÇERKEZ, Ataşehir Belediye Başkan Yardımcımız ve Kars Ardahanlı Dernek Başkanımız. Sayın Başkanım, Sarıkamış şehitleri olunca biliyorsunuz yani her dernek bir etkinlik yapmaya çalışıyordu Sarıkamış şehitlerini tanıtmak, anlatmak için. Siz de dernek olarak bir şeyler yaptınız. Bize duygularınızı anlatır mısınız?
Ben öncelikle yeni yılda Star TV ailesinin, tüm ekranı izleyen seyircilerimizin, ülkemizi ve tüm insanlığın yeni yılını kutluyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu bir yıl diliyorum. Bildiğiniz üzere Sarıkamış şehitleri 106. yıl dönümü kutluyoruz. Sarıkamış Allahu Ekber dağlarında soğukta donarak şehit olan 91 vatan kahramanının aziz hatırasını yad ettiğimiz için yad ettiğimiz bir gündür. Bizim tarihimizde zaferler kadar acılar da oldukça büyük bir yer tutar. Yemen'in kızgın çöllerinden, Çanakkale'nin deniz sularından, Sarıkamış'ın da dondurucu soğuklarında vatan için, millet için, dini için gidip de geri gelmekten bile bile kendilerini feda ettiler bu vatan için. Bu Anadolu'da Anadolu yiğitlerinin bir destanıdır. Ben şehitlerimizi ruhları şad olsun rahmetle anıyorum. Bildiğiniz üzere bizler de dernek olarak yöresel her sene Sarıkamış şehitlerinin unutulmaması ve bu destanın dilden dile dolaşılması için, gerçeklerin ortaya çıkması için etkinlikler yapıyoruz. Bazen Kars Ardahan Vakfı olarak Kars'ta, bazen işte bulunduğumuz Ataşehir ilçesinde yapıyoruz. Bunlar ne yapıyoruz mesela? Öncelikle bir tarihçiden, hocamızdan Çanakkale'nin, Sarıkamış'ın tarihini, tarihçesini, yaşanan olayları, acıları sergiliyoruz. Daha sonra bunları gün ışığına çıkarma için çok değerli Münir hocamız vardı biliyorsun. Çok emeği geçmişti. Ondan destek aldığımız oldu. Şehitlerimizin ruhuna Fatiha, Kur'an okuturduk. Hayırlarına lokma dağıttık. Bu yılda yine olduğu gibi ilk kanı Ataşehir'de şehitlerimizin anısına dün bir kan kampanyası başlattık. Ataşehir Kızılay Başkanlığı'yla birlikte dernek yerimizde bir kan kampanyası başlattık. Şehitlerimizin arasına kan verdik.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum.